Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun mu? Ne? Bu ne zaman buraya asıldı? P U B G Mobile çalışıyor abi, baksana. O zaman yabancı girenlerde bu yazı yabancı mı yazıyor? What?
Hay anasını.
Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, fatih olmaya devam ediyoruz ve şu an Stalber'ın ta tepesine gitmek için erkenden paraşütümü açtım. Bakalım oraya gittiğimizde bu sefer başımıza neler gelecek. Siz de bu arada aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de kanalımızın büyümesi için abone olarak destek olabilirsiniz. O zaman oraya gittiğimizde görüşürüz. Ve sonunda Strange'e doğru geldik abi. Bakalım bizimle birlikte gelen var mı? Bir tane plan... Biri planörle cidden uçarak mı gelmiş buraya? Sen kafayı yemişsin kanka bu arada. Şaka yapıyorsun değil mi? O planör spam olsa çok daha iyi olur. Abi adam gerçekten planörle mi girmiş buraya ya? Şaka yapıyorsun sen. Harbi planörle girmiş. Herhalde. Dur bakayım mı? Kaç kişi var? İki kişi var diyor. Bir kişi gelmiş benden başka. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok derken adamın sesini duymam peki. Kral görüşürüz. Oğlum üç kişi oldu birden sayı. Ben bunu vurana kadar başkaları geldi. Ya neden neden neden? Kaç verdi kaç. Ufacık bir R yaptım abi. Ufacık falan. Şu boost'umu basayım mı? Boost boost kanka boost. Canımız yavaştan bir dolsun. Üstüme oynuyor. Tamam. Sıkıntı yok kral. Sen oynayabildiğini düşün. Ben de kaçtım. Kaçmakla oynamak farklı şeyler. Buradan şöyle kaçayım. Şimdi birazdan şuradaki sandık açılacak diyeceğim de. Bir dakika, bir buradaki sandığı almış. Ya da almamış. Bir adam niye sandığı almaz ki? Şu heykel zaten spam, onu biliyorum da. Hani merak ettiğim olay şu.
Yapma ya, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Hayır, ses de vermedim. Nereden biliyorsun onun arkasında olduğumu? Yani orada ev varken, evdeki loot'u almak varken arkada olduğumu nasıl düşündü? Bak şu an çok merak ettim. Ama sıkıntı yok kral. Bekle, uçarak kafana gelebilir miyim diyeceğim de yok, imkansız ya. Buradan oraya uçmaz ki. Alakası yok bu arada, uçmaz. İmkanı yok. Baksana çok uzak. Uçabilseydim kafana uçup o loot'u geri alırdım biliyor musun? Her bunu yapardım ama maalesef kral, başka sefere. Başka sefere inşallah derken kandırdım. Atladım bu arada. Bekle, senden o A V M ile M dördü alacağım. Yaz bir şey diyeyim mi? Biz bu adamla hiç fightlaşmadan soldaki sandığı alıp kaçsak. Ya Ferdi sen, sen niye bu kadar akıllısın? Şöyle gelip buraya bomba atmayacaksın değil mi? Atarım. Atma yani hani. Neyse. Ne olacaksa olsun. Şu açılmaz mı? Botçum sen ne yapıyorsun? Thompson'ı alayım. Beyler. A V M'yi aldık. Kaçalım. Hiç gerek yok. Beleş A V M. Kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk. Ya bence istediğimizi aldık. Gerek var mı daha fazla fight abi? Yok. Yani az önce iki silah vardı. Biri M dört, biri A V M'ydi. Şimdi Thompson A V M. Hadi bakayım. Şuradan şu Mac'lerini alayım. Jeep birazcık büyük. Bizim gene mekana doğru yavaştan gideyim abi. Yanlışlıkla ilk defa arabanın ön lastiğini patlattım. Bak ciddi söylüyorum. Taramadan ön lastiği aldım. Evet, çok saçma. Ferdi asla arabasının lastiğini patlatmaz. Çünkü ben birini patlatırım. Sonra bir tane düşman geri diğerini patlatır falan derken. Sonra araba rahmetli. Hop şöyle şu arabayı koyalım abicim. Bizim ev boştur diye düşünüyorum. Yani inşallah öyledir.
Buradan bir U M P falan çıkarsa çok tatlı olur. Mutlu olurum. Kimse var mı? Yok. Sezon başı herkes bu evdeydi ya. Ben yayında atlıyorum diye herkes buraya çöküyordu. Başka yer yok gibi. Hani haritada her yer unutmuşsa herkes buraya kafa atıyordu. Size öyle söyleyeyim. Neyse şu an yerim gayet güzel. Ben birazcık burada takılayım, sonra görüşürüz. Sanırım müşteri geliyor. Durdu. Meklerini görmeyeydi ya. Şimdi kesin o meklerini alacak. Ya da almayacak.
Ferdi abi. Ferdi abi.
Efendim, efendim.
Selam vermeye geldim abi.
Aleykümselam. Ne yapıyorsun?
Rank kasıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de rank kasıyorum.
Tahmin ettim abi burada olduğunu, geldim dedim bir selam vereyim.
Nereden bildin ya başka yerde olsaydım?
Yok abi, o alttaki yere gittim, orada yoktun. Hani şeyle geçtin ya McLaren'la, sana sıktım.
Bana kimse sıkmadı ki.
McLaren araba. Evet.
McLaren da benim arabaya kimse sıkmadı. Ben bunu şeyden aldım. Rozhok Tepesi'nden aldım.
He. Bir şey olmaz abi, yine de buldum seni.
<laughs> Eyvallah. İyi o zaman sen yavaştan geri kaç.
Kaçayım mı?
Kaç kaç. Görürsem vurmak zorundayım ya. Ya tahmin ettim hani dedim. Hani artık tekli abi direkt beni biliyorlar ya. Hani değişik bir olay. Nasıl anlatayım bilmiyorum ama beni harbi biliyorlar yani. Neyse, yılanlamaya devam. Şimdi kalmış on altı kişi, maç yine bot maçı, böyle pek puan verecek bir maç değil. Şu bir sonraki alanı öğrenelim. Yavaştan alana doğru biz gidelim. Yerimizi alalım. Alan da bir yandan geliyor zaten. Abav. Alan sıkıntı. Bir şey değil mi? O hangarın oradaki aslında şeyi alabiliriz ya. Ee, nasıl söyleyeyim? Buggy var ya. Şey buggy diyorum, mantar var ya hangarın orada. O hangarın oradaki mantarı alsak tamam mı? Ay ben senin. Sal beni sal. Kral sana bir şey diyeyim mi? Ben bu arabayı zaten buraya bırakmadım mı? Bıraktım. E bu ne demek oluyor? Tek arabam var. O nerede? Hadi yedi ya. Ah be Ferdi. Ah be Ferdi. Neyse diğer busumu da basayım, ben kaçayım. Hadi bakalım Ferdi Topuk. Görüşürük ya da görüşmeyelim. Maç sonu bir H S atarım, ödeşiriz. Hadi bay bay. Bu şeydi. Arabamı vurduğun için ufacık bir mermi yani. Fazla değil. Keşke arabama vurmasaydın yani. Ben de sana vurmamış olurdum. Şuradan ben gideyim bir paralarla bir e, marketten bir şeyler alalım. Bir ihtiyacım var. Ne bileyim, sağlık eşyası falan hiç yok bende şu an. Sağlık eşyası alsak buradan güzel olur.
Özellikle boost. Ya boost alacak para yok mu bende? Şaka yapıyorsun. Şimdi aklıma tek bir yer geliyor. Bu alanda alabileceğim derken o kulübeler kalkmış. Ama yok, kulübe dolu. Ya ben ne yapacağım ki? Kral bak bende de var abi. Abi ben harbi nereye alacağım bilmiyorum bu arada. <laughs> Alan çok sıkıntı, bayağı sıkıntı. Burada dursam. Arkadaşın derdi neymiş? Derdi neydi söyleyiverdi. Müstesna müstesna. Ben ona kalbimi verdim. Dın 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 dın. Nereden bağladım bilmiyorum bilmiyorum. Ama burası çok sıkıntı, onu biliyorum. Ferdi kaçıyor. Hayır, o arabada body değil de H S gitse çok tatlı olur. Ya kanka başlayacağım senin body'ne ama ya. Adam araba çağırmış. Bu nereye gitti? Diğer taşa gitti ama. Mesela yani. Artı yirmi bir. Yok mu peki bir de Livik rank maçımız? Bence var. Seversiniz. Bayağıdır Livik videosu da atmıyorum dedim. Niye iki video tek videoda olmasın? Hem Livik'te bir yılan hem Erangel'da bir yılan. Aşağıdan bu arada hala like atmadıysa bir like'ını alırım şimdiden. Teşekkürler efendim. Şöyle hızlı bir şekilde buranın lootlarını alayım. Şöyle şunları at. Bunu al, bunu al. Tamam, güzel, bereket versin. Hızlı bir şekilde şuradaki lootlara çöküyorum. dört x var. Okey, eyvallah. Şuradan hatta şu A K'yi alayım ya. Pompalı var ya. Pompalının yanına bir A K'ye gider agalar. A K dört x spreyimi saymıyorum bile yani hani. Bu arada bir harita Kral. B. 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 Ne yapıyorsun? Güzel, ikileş oldu. Şimdi bir tane bot killini de öyle bedavaya göndermek ayıp olur yani. Bir kill bir kill. Hayır hayır hayır. Dur, sakin ol, sakin ol. Sakin ol da. Kankalarla sakinleş. Oğlum balkona mı yattın cidden? Balkona yatmış. Eline bir de M iki yüz kırk dokuz almış, tamam mı? Oradan tarıyor. E bu benim boost olmayacak mı kanka? Şey, can dolmayacak mı? Dolacak. E can dolduğundan olacak, ben lobiye gideceğim. Ne demem bekliyorsun? Şey deme. Can dolunca işte o adam vuracak. Hayır, bizde R yok hocam. Biz doğruyu söyleriz. <laughs> Seyret şimdi bak. Ama belki de yalan söyledim. Yani Victor Reis ne yapıyorsun ya? Köşelerden mi giriyorsun? Nereye kaçtı? İçeri kaçtı. Loot alsam ölür müyüm? Ölür gibiyim ama inşallah ölmem. Ver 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 ver. Ee, kaskın kendine ayrı yok. Neyse, en azından şöyle düşünün, boost bulduk abi. Canımızın full olduğunu görebileceğiz artık. Şükürler olsun. Ya bu da bir başarıdır bence diye düşünüyorum. Ya şaka yapıyorsun sen, alan dışı mı geldin ya? Bir şey diyeyim mi? yedi sekizinci olduk, bir artı beş verirsin be. Artı sekiz bereket dersin, eyvallah, teşekkür ederim. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki pubg oyununda görüşmek üzere. Bay bay.